Merhaba arkadaşlar, on üç Aralık iki bin yirmi iki. Bugün önemli bir gün. Ee, A B D enflasyon verileri geldi. Beklenenden de iyi geldi. Ee, biz de zaten iyi gelmesini istiyorduk. Şu resesyon falan muhabbetleri hala devam ediyor ama e, şimdi daha önce tarım dışı istihdamı konuşmuştuk. Orada ne demiştik? Tarım dışı istihdam iyi gelmişti. İyi gelince resesyona hala mesafe var. Fed faiz artırımına yapsa bile korkusuzca yapabilir resesyona itmeden diye konuşurken e, o zamandan bu zamana geçen zaman diliminde işte herkes insanları işten çıkarıyor. E, işte işsizlik artacak, resesyona gidiliyor diye e, bir haber dalgası yayıldı. Şimdi ise enflasyon verileri olduğundan iyi geldi. Bu tabii ki iyi bir şey. Yani hala faiz artırması gerekirken bu faiz artırımının hızını azaltabilir demek bir nevi. Ee, bu da tabii ki Amerika borsalarına, onun dışında altına, diğer emtiaya vesaire yaramasını bekleriz. Yani oradan bir yükseliş trendine girebilir. Kısa vade için söylemiyorum. Yani şimdi A B D Fed faizi yavaş yavaş artırım hızını düşürürse, mesela sıfır elli yaptı, sıfır elli, sıfır yirmi beş, sıfır yirmi beş ve artık arttırmamaya başladığı zaman e, bu zaten böyle olacağı anlaşıldığı zaman yukarı doğru trend başlayacaktır ki zaten bu trende belki de başladık ama tam henüz e, şeydeyiz. E, bunu anlamak için yükselen dipler yapması lazım. Öyle bir dip oluşum vesaire olmadı grafiklerde. Şimdi gelin şu enflasyon verilerini kısaca özetleyelim. Ondan sonra bugün bizim borsamızdan oldu. Şöyle bir kabaca hisseleri çekelim. En sonunda şey konuşalım bir iki dakika. E, borsaya girmek için ne kadar para lazım? Bu çok konuşuluyor. E, çok soruluyor. Soruluyor demeyeyim de insanlar karşı çıkıyor. Hani şey gibi oluyor. Borsa sadece zenginlerin yaptığı, e, az parayla yapılmayan bir şey. Uzun vade mesela az parayla yaparsan hiçbir işe yaramaz. Onun dışında çok az paran varsa çok riskli trade yapıp onu katlaman katlaman lazım ki e, borsadan kar edebilesin. Çünkü az para var. E, o da hiçbir getirisi olmuyor gibi düşünülüyor. Bu konudaki görüşlerimi de söyleyeyim. E, şu on dakika yapmayı düşünüyorum bugün videomu ama genelde çok konuşuyoruz. Şimdi A B D aylık verilere gidelim önce. Şimdi normalde enflasyonun aylık yüzde sıfır virgül üç artması beklenirken şu an aylık yüzde sıfır virgül bir arttığı görünüyor. Önceki aylara bakarsanız e, yeşil kırmızıya çok şey yapmayın. Bu beklentiye göre gelen değer ama şöyle önceden sıfır virgül altı, sıfır virgül beş, sıfır virgül sekiz, bir nokta ikiler varken artık e, sıfır virgül bir, sıfır virgül dört, sıfır virgül dört, sıfır virgül bir gibi geliyor. E, yani bu artış hızında bir azalış var. Onun dışında bir de genel yıllıkta da azalma var. Onu da göstereyim. Şu şekilde. E, yedi nokta yediden yedi nokta bire düştü. Şimdi normalde aylık enflasyon artarken burada, şurada E, yıllık düşüyor. Bunun sebebi de şu. E, son on iki ayı alıp topladıkları için e, muhtemelen tam on iki ay öncesine gittiğimizde, işte geçen yılın mesela Aralık ayına gittiğimizde şurada mesela sıfır beşi görüyorsunuz. E, Ocak'ta sıfır altıyı. Şimdi sıfır bir geldiği için e, burada sıfır bir artmasına rağmen e, geçen yıl Aralık ayına göre mesela sıfır dört e, toplamı azalmış oluyor. İşte bu da yıllığı veriyor. E, dolayısıyla yıllıkta da biz burada e, güzel bir azalış görmüş oluyoruz. Yani bu böyle hesaplanan bir şey. E, bir önceki, yani kendisiyle beraber on iki ayı e, toplayıp yıllık buluyorlar. Buna da işte baz etkisi. Baz etkisi de azalma. Şimdi Türkiye'de de aynı muhabbet olduğu için söylüyorum. Şimdi işte önümüzdeki aylarda enflasyon yüzde yirmiye düşecek diyorlar. Ee, neden yüzde yirmi otuza düşebilir? Çok rahatlıkla. Çünkü tam biz on bir on iki ay önceye gittiğimizde o sıralar ciddi aylık enflasyonlar çok yüksekti. Şimdi enflasyon yüzde üç falan geldiği için artık oradaki yüzde yirmi gidecek, yüzde üç olacak. İşte on yedi düşmüş olacak. Ee, bu bu şekildedir ama enflasyonun şöyle bir özelliği vardır. Siz artık o enflasyonu yaşadınız, geçtikten sonra e, her şeyin fiyatı artmış oluyor. Eksi enflasyon olmazsa, yani deflasyon dediğimiz işte hiç artmaması değil de e, enflasyonun düşmesi dedim işte. Eksi yüzde sıfır üç geldi. Eksi yüzde üç geldi mesela. Öyle bir durum olmazsa e, bu dışarıda işte fiyat dediğimiz bizim alışveriş yaptığımız durumda biz bunu fark etmeyeceğiz. Fiyatlar artmaya devam edecek ama artışın hızı azalmış olacak. E, o açıdan da güzel aslında. E, onun için tarım dışı istihdam zaten iyi gelmişti. Onu özetlemiştik önceki videomuzda. Şimdi tarım dışı istihdam iyi olduğu için e, resesyon çok yakın değil gibi duruyor. Ö- öbür ayı da bekleyeceğiz ama e, şu an enflasyon da iyi geldiği için belki işte Fed'in faiz artırımını çok fazla hızlandırmayacağı veya işte sıfır yetmiş beşten artık sıfır ellilere, ondan sonra sıfır yirmi beşlere ineceğini görebiliriz. Peki biz bu durumda ne yapmalıyız? E, onu söyleyeyim. <clears throat> Eğer ki siz altın veya yabancı hisse senediyle falan ilgileniyorsanız daha önce bahsettiğimiz işte mesela Tefas fonları e, olabilir sizin için. Buradan mesela fon detaylı analize girip buraya Amerika yazdığınızda e, evet, bu Amerika yazılmıyordu buraya, en son böyle bir şey vardı. Şöyle bir sileyim. Şöyle yabancı yazacağım. Amerika yazınca bu şey oluyor. Amerika'yı sevmiyorum. Yabancı yazdığınız zaman mesela burada e, bir sürü yabancı fonlar var. Amerika yabancı hisse senedi var. İşte alternatif enerji yabancı var. Mesela bunların içine kapta bakmayı göstermiştim. Önceki fon videoma giderseniz bu fonların içinde neler olduğu, tek tek hangi hisseler olduğuna bakmayı göstermiştim. Mesela bunların bir grafiklerini inceleyebilirsiniz. Mesela Amerika yabancı hisse senedi fonu dediğimizde işte buradan getirilerini vesaire Göreceğiz inşallah. Evet. E, gördüğünüz gibi uzun süredir yatay. Yavaş yavaş artık yükselen bir trende giriyor gibi şurada. E, dip seviyeler bu noktalarmış. E, artık bu yabancı hisseler olduğu için onlar yükseldikçe bunlar artacaktır. Yatırım tavsiyesi değildir ama bunların içlerine bakın, bir inceleyin. Hani öğrenmeniz açısından. Onun dışında altın yine fonlar, gümüş fonlar, petrol fonlar. Doların e, gücü azalacağı için faiz artırılmazsa eğer e, birçok emtiayı araştırmanız lazım. E, onlarda bir yükselme olabilir. Onun dışında şöyle grafiklerini de gösterelim istiyorsanız size. E, şu Trading View'a gelin. Şimdi gördüğünüz gibi petrol yükseliyor. Sebep ne? Ee, işte dolar güç kaybedeceği için insanlar onu fiyatlıyorlar. Onun dışında altın, yine altında güzel yükselişler vardı. Zaten biz şu noktayı kırmasını bekliyorduk. Kırdı. Şurada bir geri çekilme yaptı. Ondan sonra bir burada geri çekilme yaptı ama altın artık yukarı doğru gidiyor. Ee, şuraya kadar pek önünde bir şey yok. En azından bin sekiz yüz yetmiş beş vesaire. Buralarda aşarsa artık e, iki binlere doğru yolculuk başlayabilir. Önü açık gibi duruyor ama e, işte bu süreçte ne kadar hızlı gider, ne kadar yavaş gider işin orasını bilmiyorum. S and P'de şöyle, bura düşen trendimizde S and P biraz geriden geliyordu. En geriden Nasdaq geliyordu. S and P bura yukarısında açık. Şu an altına inmiş gördüğünüz gibi ama trendi kırıp üzerinde durursa biraz daha bize güvence gelir. Hani ondan sonra Amerika hisselerine mesela girmek daha mantıklı olabilir. Nasdaq'ta da benzer bir şey vardı. Şu yeşili kırması lazım. Ee, daha yeşile temas etmemiş aslında. Burayı temas edip kırması lazım. Ona göre mesela Nasdaq alacaksanız yabancı hisse fonları, şey yabancı teknoloji fonları vesaire düşünebilirsiniz. Onlardan bakmanız lazım. Dow Jones daha önden gidiyordu. Kırmıştı. E, şu an tekrar yukarı doğru gidiyor. Şu önceki yaptığı zirveyi aşarsa bir satış yemiş bugün. Onu aşarsa yavaş yavaş yukarıya gidecektir. İşte yarınki veri çok önemli olacak ama e, bugünkü bu hareketlenme muhtemelen yarınki gelecek verinin satın alması olabilir. E, zaten her zaman iki üç ay önceden satın alınır. Evet, bu konuyu bitirdiysek, e, yani fonlarla ilgili yabancıların içine bakmayı göstermişim. İçinde otuz kırk tane hisse var. Hani tekrardan böyle bir fon videosu vesaire isterseniz yorumlara yazın. E, ona göre belki bir tane daha yapabiliriz. Şöyle bizim hisse senetlerimizde ne olmuş? Şimdi bist yüz, e, bir yirmi bir yukarıda. Şöyle hemen şuradan bist yüzü açalım. Bakalım bizim grafiğimize göre ekstra bir değişiklik var mı? beş bin iki yüz küsürleri şey yapmıştık. Şöyle yaklaşıyorum. Yani yine benzer noktalardayız. Ee, şurayı şöyle indirirsek. Evet, yani hala bu şey benim grafiğime göre, benim incelediğim, takip ettiğime göre e, burayı kırıp üzerinde kalırsa şu orta dirence kadar buralarda işte altı bin küsürleri gösteriyordu. Dünkü videomda anlatmıştım. Buralara kadar ben bekliyorum ama bunu işte dörtlü kanal çizen var. E, direkt ikili çizen var. E, siz ona göre şey yaparsınız. E, belki daha doğru bir çizim olabilir ama benim genel metodum e, böyle çanak kulp, onu bir katlama, iki katlama, üç katlama diye gidiyor.
E, ben o şekilde takip ediyorum. E, çünkü belli bir enflasyon var ve yukarı doğru grafiğin gitmesi bana daha doğru geliyor açıkçası. Şimdiye kadar da birçok hissede çalıştığını düşünüyorum bu metodun. Onun dışında Ereğli bugün çok hareketliydi. Kardemir de benzer hareketi. Bu Türkiye Varlık Fonu'nun Kardemir'i alma haberleri vesaire şey yapıyor, hareketlendiriyor sürekli ama zaten biz şey yapmıyoruz. Ereğli'de çok şaşırmıyoruz. Çünkü zaten yavaş da gitse değerli bir hisse olduğunu düşündüğümüz için şöyle şurayı kırarsa yarın tekrardan yukarı çıkacaktır. Şimdi Ereğli'nin en önemli önündeki direnç şu çizgi arkadaşlar. Şöyle bir kırk yedi kırk sekiz burayı kırarsa e, şu mesafe kadar muhtemelen e, ya şuradan da alabilirsiniz. Biraz daha yüksek olacaktır. elli üç elli dörtleri gösterebilir. Yani burayı kırarsa tabii. E, altmış birleri gösteriyor. Benim grafiğimde artık zamana bağlı. Ama burayı kırmazsa şöyle bir şey olabilir arkadaşlar. Buraya temas edip tekrardan şöyle bir şey yapıp ondan sonra buradan mesela kırarsa sonra altmış üç T L'leri falan gösteriyor olabilir diye düşünüyorum. Ama tabii zamana bağlı. Yani üç ay dört aylık sürede olabilir bu. O yüzden bir anda burayı kırınca altmış bir lira olacakmış gibi yorumlamayın. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Uzun vadeli hisselere biz bakıyoruz. Yatırımlık hisselere. Şişecam gayet güzel trendini devam ettiriyor. Şimdi Şişecam'da şöyle güzel bir görüntü var arkadaşlar. Ee, şöyle yapabilirsiniz. Şimdi buranın üzerine çıktığı zaman hızlanırsa eğer, yani küçük formasyonda şu bölgeye doğru hızlı bir hareket yapması beklenebilir diye düşünüyorum. Çünkü önceden zaten hedefi gelmişti Şişecam'ın. Onun dışında zaten hareket ortalamaları falan baktığında çok nizami yirmi bir günün üzerinde gidiyor bu hisse arkadaşlar. yirmi bir günlüğü takip eden bir kişi elli bin, elli günlüğe de stop vesaire olmayı düşünürse elli beş günlükte hiç stop olmadan devam ediyor yoluna. O yüzden güzel. Tüpraş zaten çarpanlar vesaire iyi demiştik. Bir satış verdiler ama yirmi bir günün tekrardan üzerine attılar. yirmi bir günün üzerine atınca gap'li açtı. Yukarı doğru gidiyor. Şu orta kanal çizgisini geçerse yukarı doğru. Şimdi bunda bir yabancı aracı kurum üç yüz altmış lira dedi. Onun üç yüz altmış lira demesi e, yani ben o <laughs> zaman bu hissenin altı yüz lira gidebileceğini düşünüyorum. Çünkü ne zaman yabancılar bu özellikle e, H S B C miydi? Hangisi vermişti hatırlamıyorum ama Ereğli'ye de aynısını yapmıştı. E, Petkim'e de aynısını yapmıştı. Petkim dokuzdan işte on beşe gitti. Ereğli'ye yaptı on sekizden otuz beşe gitti hisse. E, on sekizden işte otuz beşe gitti. Tüpraş'ta da aynı şeyin olabileceğini düşünüyorum. <laughs> Ona göre e, takip edersiniz. Alarko Holding. E, şimdi Alarko'da biz zaten şurayı hedeflemiştik e, ilk etapta. E, onun dışında şöyle yakın resme gittiğimiz zaman arkadaşlar önceki bu büyük tepeyi aştı. Bunu aştığı için artık bu tepenin üzerine yerleşirse ondan sonra e, şu boy kadar minimum gider diye düşünüyorum. Bu da muhtemelen zaten Bizim yani hedefimizin olduğu yeri verir mi? Daha mı yukarıya verir? Yani işte yüz altı ile yüz on beş arası yukarı doğru gidebilir diye düşünüyorum ilk etapta. Şu noktayı aşması ve üzerine tutunması gerekiyor. Yarın izlemek lazım ama çarpan olarak ben Alarko'yu beğeniyordum. Elektrik fiyatlarına vesaire düşme yok. E, gayrimenkul değerlendirmesi falan da olacak. O yüzden Alarko da öyle çok hani grafiğine bakılacak bir hisse değil diye düşünüyorum şu anki durumda. Sadece e, takip etmek yeterli. Şöyle ciddi hareket yapan başka ne var bugün? Alfas yine tavan yapmış. üç yüz seksen lira oldu. Ee, Petkim'e bir bakalım. Daha önce Petkim'i incelemiştik. Şimdi Petkim biraz daha geriden geliyor gördüğünüz gibi. Bu düşüşten sonra hala seviyelere çıkamadı ama güzel bir üç günde yükseliş yaptı. Burayı kırarsa öncelik yirmi, daha sonra yirmi dört gitme ihtimali var. Şu trendin altına gelmesin yeterli arkadaşlar. Trend e, önemli. O da on altı, on yedi, on sekiz diye zamana bağlı yükseliyor. E, Şok Market, BİM, bir de Migros. E, bayağı düşürmüşlerdi. Şimdi onlarda ciddi bir yükseliş vardı bugün. Şöyle baktığımız zaman Şok Market bu. Belli bir yataylık oluşmuştu. O yataylığı şu şekilde burada bir üçgen oluşturabilirsiniz aslında. Şöyle. Şöyle. Daralan üçgen mi diyoruz? Daralan üçgen veya simetrik üçgen diyebilirsiniz. Bunu kırmış. Ee, şimdi bunu kırdığı için de bu tarz bir şey. Şöyle otuz liraya doğru falan hızlı bir hareket yapabilir ama bu marketlerde şey muhabbeti var. Ee, geçen yılki gibi bir ceza gelir mi? Enflasyon hesabını bunlara kesip de bir ceza verirlerse tüm bilançonun çeyreğin karı gidebilir. Bir de yüksek miktar ceza kesiyorlar. Yani şirketin bir çeyrekte kazanabileceği para kadar ceza kestikleri için e, o yüzden bilançosu kötü gelirse e, çok ters hareketler olabilir. Şöyle bir BİMAŞ'a bakalım. BİMAŞ'ı daha çok düşünmüşlerdi. Orada minik bir geri alım vesaire olmuştu patron tarafında. Şu, şunu siliyorum. E, şöyle bir minik düşen trend olmuştu. Bu kırıldı. Şimdi yukarı doğru hareketleniyor. Yani burada çok fazla yapacak bir şey yok. Şimdi burada yatay durumlar var. Öncelikle bir burayı geçmesi lazım. Burayı geçtikten sonra eski tepeye doğru hareketlenecek. Eski tepeyi geçerse o zaman biz burada e, bir yorum yapabileceğiz. Şu arada sıkışma ihtimali de var. Önce bura, sonra buraya. İki tane önümüzde ciddi direnç oluşturabilecek nokta var. Onları aşmadan çok bir şey yapamayız. Şöyle hareketli ortalamalara baktığımız zaman zaten yirmi bir günün üzerine çıkınca muhtemelen bugün hızlanmış. E, ama bunlar da aslında fırsat veriyor olabilirler. Yani bu ceza muhabbeti olmasa ben kesinlikle BİMAŞ'tan umutlu olurdum. Buralara düştüğünde affetmemek lazım ama bu ceza muhabbeti olduğu için e, birazcık tedirgin ediyor insanı açıkçası. Böyle bakalım fazla hareket yapan hisse var mı? DOAS çok güzel bir hareket yapmış. Evet.
Şimdi şu şeyleri bir kaldırayım, eskileri. Hareketli ortalama yirmi birlikten arkadaşlar destek almış. Destek alınca yukarı doğru gitmiş. Şimdi bunda da benzer bir görüntü var. Bu önceki tepelerini geçmiş, önü açılmış diyebiliriz bir nevi. Eğer ki yarın bir düşüş vesaire olmazsa mesela uzun zamana bağlı olarak iki yüz on lira vesaire olabilir bu hisse. Acaba bu hissede bir şey var mı? Şuradan nereden bakıyorduk ona ya? Aracı kurum önerilerine bakıyorduk ama. Kurum öneri ve raporları. DOAS'la ilgili acaba iki yüz on lira önerisi var mı? Bu önerilerle teknik hedefler tuttuğu zaman ben önerilere daha çok inanıyorum ama açacak mı bakalım. on altı dakika olmuş arkadaşlar. Tam açıldı, biz kapattık. Kurum öneri ve raporları. Yani bu açıla dursun. Biz başka hisselere bakmaya devam edelim. Şöyle TradingView'dan devam edelim. DOAS'a baktık. Yani onun dışında Katmer falan var. Ufak hisselere bakmıyorum arkadaşlar. Bimaş'a baktık. Koç Holding'i merak etmiştim. Yani Koç Holding'e de bakayım. Sizin için elinde olan varsa belki faydalı olabilir. Evet. Koç Holding'de yirmi bir günlükte hareket almışız. Yukarı doğru trend üzeri gidiyor. Bunda ekstra çok fazla bir şey çizmeyeceğim arkadaşlar. Çok fazla gerek yok. Şuranın hedefini göstermiştik. Orası da yetmiş yedi lirayı gösteriyordu. Hı. Geldi. Şimdi buraya DOAS yazsak çıkacak mı? Evet, bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar mesela iki yüz on dört lira var. iki yüz dört lira var. İş yatırımım var. Oyak yatırım iki yüz on dört lira hedef vermiş. Yüksek hedefler var. Muhtemelen bu yüz seksen yedi lirada yeni. yüz altmış lira yeni. Ondan öncesi zaten Haziran, Temmuz vesaire aylarına ait. Yani şu an için en güncel e, hedef fiyatlar yüz altmış ve yukarısını gösteriyor. Zaten yüz altmış lira e, gelmiş DOAS'ta. Şöyle iki yüz lira, iki yüz on lira hedef koymuşlar. Bizim grafiğimiz de az önce iki yüz lira gibi bir şeye hedef etti. Hızlı hızlı gitme ihtimali olabilir diye düşünüyorum ama e, artık yatırım tavsiyesi değildir benim açımdan. Evet, videoyu yavaş yavaş bitiriyoruz.
Evet, borsa pozitif gidiyor arkadaşlar. Ne demiştik? Trendlerde e, trenden atlanmak lazım. Trendlerde trenle beraber devam edeceğiz. Uzun vadeciler için zaten sıkıntı yok. Kısa vadeciler hani o artık bir yerde e, yük azaltmaları veya işte şeyleri gelecek, realize etmeleri gerekebilir. Hani kısa vadede mi orta vadeciler? E, onlar da belki işte endeks altı bin seviyesi falan olabilir ama o beş bin iki yüz elli altı civarı bugün. Yarın o beş bin iki yüz yetmiş falan olacak. Orayı bir aşıp yukarı çıkarsa bir rahatlama gelecek benim için. Ondan sonra belki altı bin yolu açılma ihtimali var. Onun dışında hisseler genel olarak sıkıntı yok. Pahalı hisse olmadığı sürece korkacak bir şey yok. Gelin şu şeyi konuşalım. Az parayla yatırım yaptım. Arkadaşlar borsada hani çok para çok getiriyor diye bir şey yok. Yani tüm paralar aynı kazancı getiriyor. Ya benim mantığıma göre böyle. Yani ben bunu anlamıyorum. Şimdi bin lira olan yüzde on kazanıyorsa bin yüz lira olur. on bin lirası olan yüzde on kazanıyorsa on bir bin lira oluyor. İkisi de yüzde on kazanıyor. Yani buradaki mantık aslında e, çok parası olan çok kazanıyor diye bir şey yok. Herkes kendi para oranına göre eşit oranla kazanıyor. İşte bizim bu mantığı kavramamız lazım. Hani mesela olabilir. E, maaşınız bir iki kişi var. Birinin maaşı yüksek, birinin maaşı düşük diyelim. İki kat fark var. Tasarruf oranları eşitse ikisi de maaşının işte aynı oranında tasarruf edip bunu yatırdıklarında borsada da maaşlarının aynı oranlarında bir kazanç elde edecekler. E, dolayısıyla ikisi de o maaşla hayatlarını idame ettirdikleri ve tasarruf oranları eşit oldukları için e, aslında ikisi de kendi maaşına eşit oranda para kazanmış oluyor. Ama e, işte şöyle, yani bin lirayı trade ederek on bin lira yapılsaydı bir milyon da trade edilerek on milyon olurdu. O zaman herkes borsadan zengin olurdu. İşte işler öyle gitmiyor. Şimdi mesela insanlar sanıyor ki şu an borsa sürekli yükseldiği için trade yapıldığı zaman sürekli para kazanıyorlar. Her gün alıyorlar, hisseler yukarıda tamamlıyor, kazanıyorlar. Alıyorlar, hisseler yukarıda tamamlıyor, kazanıyorlar. Ama borsa işte düşüş veya yatay trendde olduğu zaman e, bunu yapamayabilirler. Şimdi çok profesyonel olan traderlar borsanın yatayda gitmesini ister. Yani iki şey arasında sıkışmasını, böyle zigzag çizmesini ister. Öyle piyasada ne olur? Aşağı doğru geldiği zaman alırsın, hemen yukarı çıkar. Gider alır. Ama şu an öyle bir durum yok. Şimdi size yüzde aldınız, yüz beşte sattınız. Yarın yüz onda alabiliyorsunuz. Ee, sonra yüz onda aldıktan sonra yüz on beşte satıyorsanız hisseyi bir gün sonra yüz yirmide alıyorsunuz. Çünkü öyle bir trend var. Her seferinde siz yüzde üç, yüzde beş, yüzde üç, yüzde beş kaybediyorsunuz ama baştan beri içinde olsanız e, aslında vadeye baktığınız zaman daha çok kazanma ihtimaliniz var. Çünkü her trade'de başarılı olmuyor olabilirsiniz. Ha, gün içinde belki iki üç kere yakalıyor olabilirsiniz. Öyle bir durum yapıyorsanız zaten yeteneklisinizdir. Ondan para kazanıyorsanız yani devam edin. Ben yapamıyorum çünkü onu. Yani beceremiyorum ama e, dediğim gibi e, düşük parası olanlar da e, paralarına göre tasarruf edebiliyorlarsa az bir şey de olsa onunla aynı oranda kazanabilirler. Yani nasıl söyleyeyim size, mesela e, uzun vade yatırımda e, Çok paranız yok. Aylık üç yüz beş yüz biriktirebiliyorsunuz ama mesela en kötüsünden bir telefon faturanızı mesela. Ne kadardı? Benim telefon faturam e, cep telefonu için yetmiş lira şu an. yetmiş lira. Mesela şöyle bir şey yapabilirsiniz. E, yetmiş lira aylık temettü getirecek bir hisse aldığınız zaman yıllık işte sekiz yüz dokuz yüz liralık. Mesela on bin liralık bir hisse aldığınızda bazı hisselerde yıllık yetmiş lira temettü, aylık yetmiş lira gibi bir temettü alabiliyorsunuz. Mesela onu bir kere orada biriktirebildiğiniz zaman bir yıl içinde siz aylık beş yüz beş yüz beş yüz biriktirdiniz. İşte yedi sekiz bin lira oldu. Size yüzde on temettü verse, yüzde sekiz verse ömür boyu bir daha telefon faturası ödemeniz gerekmiyor mesela. Şimdi telefon faturası fiyatı yükseldiği zaman sizin bu tasayı da yaşamanız gerekmiyor. Mesela yetmiş lira şu an seneye yüz lira olacak. E sizin temettünüz de aynı oranda artacak. Yani onu bir kere biriktirip oraya koyduğunuz zaman ömür boyu telefon faturası ödemek zorunda kalmıyorsunuz. Böyle de olduğu için e, güzel oluyor. Bir de orada biriken paranız da yavaş yavaş büyüyor sürekli. Her yıl telefon faturası da ödemeyeceğiniz için maaşınızdan o telefon faturası kadar fazladan tasarruf edebiliyorsunuz. İşte o tasarrufla daha fazla hisse alabiliyorsunuz. Mesela bir yıl sonra e, aileyseniz mesela e, eşiniz de aynı şeyi yaparsa iki telefon faturası ödemiyorsunuz. Bu sefer daha da fazla tasarruf yapıyorsunuz. Yani bu şekilde e, maaşınıza tasarruf oranını artırarak yapabilirsiniz. Yani hiçbir şey yapamıyorsanız uzun vade ama ufak paralarla da yapılır. E, illa büyük para yıllık üç yüz bin dört yüz bin temettü alınacak diye bir şey yok. Yani biz yüksek hedef koyarız genelde, gözümüze hoş görünsün, kendimizi motive edelim diye. Ee, siz neyden şey yapabiliyorsanız, yani artırabiliyorsanız az parayla da aynı oranda kazanıldığı için benzer şekilde kazanç elde edebilirsiniz diye düşünüyorum. O yüzden hiç başlamamaktan iyidir. Azla başlamak arkadaşlar. Ee, benim görüşlerim bu şekilde. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Görüşmek üzere. Bol kazançlar.